Ya çiçeğime bak ya, nasıl sallanıyor. Arkadaşlar selam. Bir saniye sakızımı çıkartayım. Son vlogda sakızla kendimden nefret ettim. Siz iyi dayanmışsınız. Teşekkür ederim. <laughs> Çok kibarsınız. Şimdi Mavi dışarıya getirdik. Bugün ben yokken çok ağlamış. Bu hafta benim ajans haftamdı biliyorsunuz. O yüzden ben ajanstayken bu hafta biraz zor geçti. O yüzden bugün biraz ağlama krizi yaşadılar. Biliyorsunuz zaten ben bugün yanlışlıkla gittim. Gidemedim daha doğrusu. O yüzden Allah'tan eve erken döndüm. Bir sıkıntı olmadı eve erken dönünce. Ama yine de biraz dışarıda çalışmam gerekti. Sakızımı çıkarmadım. Çok pardon. Hı. Bir de bebek aldım ben bugün ona. Ama uyduruk aldım biraz. <laughs> Barbie almadım. Çok pahalı Barbie. Mahveder şimdi diye. Böyle Belisa diye bir şey aldım da felaket. <laughs> Tam Türk kızı ya. Türk kızı sinni aldım çocuğuma. Bayıldı. Belisa. Ailemize hoş geldin Belisa. Mutlu musun Emre? Ya bu adam benimle evli olduğu için mutlu değil galiba. Hanımcı mısın diyorum, değilim diyor. Aşk olsun Emre, sen de hanımcı olsana. Bu kamerayı koysam çalınır mı lan buradan? Belisa! Bana aşık galiba. Bu arada bu hafta sonu anneler günü. Aa, bana dün anneler günü hediyesi verdi Emre ile Mavi. Yani gözlük almışlar. Mavi'nin ilk hediyesi bana. Neyse durun. Çok tatlılar. Bu arada anneler gününüz kutlu olsun. Bütün annelerin, bütün bir çocuğa annelik yapmış, bir canlıya, bir hayvana annelik yapmış herkesin anneler günü kutlu olsun. Yeni annelere de seslenmek istiyorum buradan. Kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz, çok bitkin hissediyorsunuz, bazen çok yetersiz hissediyorsunuz ama çocuğunuzu seviyorsanız ve onun için bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız yeterince harika bir annesiniz. En pahalı oyuncağı almanıza, en kaliteli tabağı, en renkli ayakkabıyı almanıza gerek yok iyi bir anne olmanız için. Ona sevginizi yeterince gösterip hissettiriyorsanız, güvende olduğunu, sevildiğini hissettiriyorsanız zaten harika iş çıkartıyorsunuz demektir. O yüzden bu sadece çocuğunuz için geçerli değil. Bir hayvana da annelik ediyorsanız, bir kediye, bir köpeğe, bir kuşa, kimsesiz bir çocuğa annelik ediyorsanız anneler gününüz kutlu olsun. Harika iş başarıyorsunuz. Bunun için de video çekmek istiyorum bu arada. Yeni anne olduğunuzda kendinizi yetersiz hissetmeniz, kötü hissetmeniz. Ben de bunları yaşadım. Hiçbir şey harika değil. Bazı insanlar bu durumları, bunları harika geçirmiş oluyor ve bunları dinledikçe, gördükçe kendinizi yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Ama e, <laughs> yetersiz değilsiniz. O yüzden bunu, bunu da çekmek istiyorum ya. Ben kendimi çok yalnız hissediyordum.
Başkası hissetsin istemiyorum. O yüzden bunun için de bir video çekeceğim galiba. Sıradaki video bu olabilir bu arada. Gifleri hiç sormayın lütfen. Stickerları, stickerları sormayın. Güzel mi? Kahve yapalım. Mavi uyuyor. Bir Türk kahvesi yapalım ya. Bir Türk kahvesi iyi gelecek. Ay. İşi boş yanıyor. Kapatalım. Ev çok dağınık yine. Arkadaşlar bu evde, bu evde bebek var yani. Bu evin dağınıklığını kimse yadırgamaz diye umuyorum. Yani hak verirsiniz. Çocuğu olmayanlar büyük ihtimalle hak vermeyecek. Ne yaşadığımı anlamadıkları için. <laughs> Yoruldum, yer bulamadım. Aa, mavi ağlıyor. Mavi ağlıyor. Kuzum. Yok bir şey, ne oldu? Ne güzel uyudun sen bir tane. Oh, oh. Oh kuşum. Oh kuşum ne? <laughs> Buradayım bir tane. Uh. <laughs> Anneannenden. Oğlum. Bugün ne yapıyoruz? Evet, bugün izinliyiz ama çalıştım. Çalışıyorum yine. Küçük küçük işlerim var, onları hallediyorum. Ee, Mavi ile vakit geçirdik daha çok hafta içine nazaran. Şimdi de iki tane arkadaşımızın da diğer vlogdan biliyorsunuz. Tabii gördünüz o vlogu ya, aynen. Vlogdan biliyorsunuz Burak'la Liza'nın ay doğum günü. Biz de hediye aldık ona. Hiç de haberleri yok biliyor musunuz hediye aldığımızdan? Eminim hiç akıllarına gelmemiştir hediye aldığımız. <laughs> Öpüşeceğiz, koklaşacağız. Sonra ben Mavi Kon'un yanına döneceğim. Durun geçeyim araba çarpmadan, motor çarpmadan.
Bu yollar da valla beni çok sinirlendiriyor ya. Neyse. Şimdi gidelim arkadaşlarımızın hediyesini verelim. Bir hasbihal yapalım. Bir kahvemizi içelim. Vallahi yemin ediyorum bu kahve hastalığı ne ya? Çok da pahalı, anasını satayım. Ne biçim hastalıktır bu? İçmeden güne başlayamazsın, kendine gelemezsin. Ona bir para vermeden insan kendini iyi hissedemez mi ya? Buradan nasıl geçeyim? Ben buradan nasıl geçeyim? Gerçekten canım sıkılıyor. Durun deneyeceğim. Yani bu ne kardeşim? Kilo testi mi bu? Arabaları böyle bitişik bitişik park edip insanların vücut kitle endeksini mi <laughs> ölçüyorsunuz? Mesela şuradan seksen yüz kilo aralığı. Şurası seksen altmış beş. Benim az önce geçtiğimde yirmi ve otuz kilo aralığıydı herhalde. Geçtim. Oh, havada mis. Yağmur yağdı mis gibi. Berraklaştı her yer. Bak ışık bile değişti. Hemen şeyi, sisi, pisi, tozu hemen çuf, çöktü. Benim efektlere bak. Sinirim bozuldu. Neyse yani çökertti tozu. Işık aydınlandı. Görüntü kalitesi yükseldi. En sevdiğim şeyler bunlar. Temiz havada çektiğiniz fotoğraf, ya yağmurdan sonra çektiğiniz fotoğraf bilmem ne her zaman daha temiz çıkar. Bu da size bilgi. Neyse, acaba nereye oturacağız? Bir de onları bulmam lazım. Şimdi bir arkadaşlarımla buluşmadan önce markete girdim. Gerçekten gezmeyi en sevdiğim yerlerden birisi de ev temizliği bölümü abi. Bu kadar zevk alamaz bir insan ev temizliği reyonu gezmekten ya. Böyle bir şey olamaz. Ha bir saniye. Maviye bir yumuşatıcı alsam çok iyi olur ama yumuşatıcı yok. <laughs> Dönüyormuşum, kamera yok değil mi? <laughs> Evet, olabilir. Tutayım. Tutayım mı? Tutmayayım lan, o kadar da değil. Yok lan, şaka yaptım, bir şey olmaz. Ama yok. Ama abi dünyanın en pahalı şeyi haline nasıl geldiniz ya? Ya şunun havasına bakın ya. Şunun güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine, yakışıklılığına bakın. Bu da gülüyor ya. Yerim seni, o kadar güzel gülüyor.
Ben de gülerim.
Ay tam şeysiniz, kamera görünce susan masa.
Evet, gerçekten.
Yemek yemeyi bırakıyorlar ya böyle.
O anlatıyor
Ne konusu o?
Yani.
Mekanlar yok. Hatırlamıyorum öyle.
Önce.
Yusuf'un kebapçı versiyonu gibiydi.
Ay. Ha?
Gittiğimiz yer gerçekten çok havalı bir yerdi.
Hmm.
Tabii. Sen bunu koyma da oraya.
Aa çok havalı. Kardeşim saçmalamayın.
Şey yeriz başımıza.
<laughs> Arkadaşlar ben hep biplerim.
Başımıza bela.
<laughs> Neredeydiniz Cunda'da?
Larentia diye bir yer.
Larentia.
Kızım hayatımda ilk defa
Aa neresi? Ne mutfağı bu?
Mükemmellik.
çiğ et filan.
Yabancı.
Ay dur göstereceğim. Bir dakika.
Göster kız.
Mükemmel.
Parasını vermiş lan kız, bahsetmesin mi biraz? Kız para harcamış lan
Burayı doğum yemeğine
Ben, ben orada bedava yedim.
mekana. Galeri yapmış Larentia. <laughs> Vay, ne bu?
Kendileri yapıyorlarmış.
Aa.
Oo, nice.
Carpaccio ama şey
Evet.
Nice.
kendileri dövüyorlarmış falan.
Hey, bu ne? Bu ne?
Ya bak
Bu ne? Işık geliyor.
Mücverdir bu.
sunumlar mum, Mücverin sunumlar mumlar.
Her zaman her yerde mücver yerim ben.
Şey mi? Enginar kalbi. Ha, kalbi mi?
Bu dandik.
Bu peyniri çok merak ediyorum ben.
Mükemmel bir şey.
Ben
Bu peyniri çok merak ediyorum.
Güzeldi.
bu peyniri çok merak ediyorum ben.
Alabilir miyiz? Bediye alalım. <laughs> Yarısını.
Alalım.
Akar.
Sen niye bunu yemedin?
Yiyemedim. Ya ağzımda şey olur büyüdü.
Şunlar mantar mı?
Hı hı.
Hmm.
Hayır lan, çiçeğin de matematiği götünden.
Çiçek de.
seksen dokuz ama Kasım yıl sonu.
Ya öyle bir şey yok ya, sürekli söylüyor.
doksan diyebiliriz.
Bana ne abi?
Onu bana çekiştiriyor bana.
Buralarından daha büyük gösteriyor.
Yok yok, ekleme ekleme başımıza.
Bana influencer çekiştiriyor. Konuş lan. Kim gibi olmayayım?
Ben böyle çocuk gibi.
Şey çok.
Bazen dışarı çıkıyorum.
Kaldım. İçeriye bakın bakayım. Parka gelmiş çocuk sırtı gibi.
Ben bakalım.
Kaydım abi ya. Çocuklar bununla nasıl eğleniyor hiçbir fikrim yok bu arada.
Abi kafan döner, bu ne ya?
Evet, ne bileyim, öne arkaya mı gidiyor?
Abi bu ne, deli mi ne?
Bilmiyorum. Videoyu bununla açacağım galiba. <laughs> Yanındaki neymiş? Yanındaki de geyik herhalde. Bir bak bakayım.
Hiçbir şeye de benzemiyor.
Na geyik o geyik.
Geyik mi?
Kedi mi o?
Ha zürafa zürafa.
Lan zürafa zürafa.
Ama boynu kısa.
Bir şey diyeceğim. Bizim bunun zürafa olduğunu anlamamız çok büyük problem ha. Hadi ben tasarımcıyım da. Yazarlar bunu nasıl anlıyor acaba? <laughs> Ben bunu buraya koysam çok çalınacakmış gibi hissediyorum, biliyor musun?